Herkese merhaba arkadaşlar. C Sharp dersleri on beşinci bölüme hoş geldiniz. For döngüsünün üçüncü bölümü bu da arkadaşlar. Bu bölümde ise size basit bir program daha yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Yine for döngüsü kullanarak for'un mantığını kavramış olursunuz o zaman. For'un içinde if kullanacağız arkadaşlar bu videomda. Integer toplam diye bir tane değişken tanımlıyoruz arkadaşlar. Bu değişkeni sıfır atıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra for döngüsünü açıyoruz arkadaşlar. Integer i diye bir tane değişken tanımlıyoruz. sıfır eşitliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra her seferinde bir, iki, üç, dört diye yüze kadar gidecek arkadaşlar. Ama yüz dahil olmayacak. Eğer buraya eşittir işareti koyarsanız yüz de dahil olur arkadaşlar. Artı artı olacağı için, yani arttırma olacağı için birden yukarı doğru artı olacak. Eğer azaltmak istiyorsanız eksi eksi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra for'un parantezlerinin içine gelerek if yazıyoruz arkadaşlar. Ee, i mod iki eşit eşit sıfırsa, yani buradan gelen değer sırasıyla bir, iki, üç, dört diye gelecek. Mesela ikinci değerde bakacak, iki yazacak çünkü burada i, i oluyor. iki yazacak. iki ikiye bölünüyorsa ve kalanı sıfırsa arkadaşlar altı atıyor sayıyı, ee, toplam sıfırdı, artı eşittir i oluyor yani. iki ile topluyor, sonra buraya atıyor arkadaşlar. Buradaki sıfır yazan yerde iki oluyor arkadaşlar ondan sonra. Her seferinde artıyor. Ondan sonra işlemler bittikten sonra console write line toplam yazıyor arkadaşlar. Console nokta read yazıyoruz ondan sonra da. Bitiriyoruz arkadaşlar. Mesela burada bir geldi. bire bakacak. bir ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyorsa e, direkt bir dahaki sayıya geçecek arkadaşlar. Bu kadar, bir çalıştıralım. iki bin beş yüz elli. İsterseniz her satırda ayrı ayrı görmek istiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Bunu kopyalayıp e, for'un parantezlerinin içine de yazabilirsiniz. Bu sefer her seferinde ayrı ayrı gösterecek. sıfır sıfır çünkü sıfır bölünmüyor. Diğer sıfır da gözükmüyor. Ondan sonra iki ikiye bölünüyor. iki yine bölünüyor. Öyle devam ediyor arkadaşlar. Toplamı zaten o kadar oluyor. iki bin beş yüz elli oluyor arkadaşlar. Şu an yaptığım yanlış bir işlem ama siz görmeniz için yaptım. Normalde çünkü e, böyle çalışmıyor program. Mantık altta olması lazım. Çünkü parantezin dışında olması lazım, yazılması lazım. Siz görün diye yaptım ben. Çünkü toplamı en altta gösteriyor her zaman doğrusunu. Bunlar şu an yanlış işlem. Aynı sayıyı iki kere yazdırıyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar.